Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hepiniz hoş geldiniz. Selamlar. Şimdi e, son verileri aktaralım. Takas analizini paylaşacağız. on ve yirmi iki arasındaki takaslar. Tabii takaslar iki gün önceden, e, pardon özür dilerim, iki gün sonradan geldiği için bugünkü takası göremiyoruz. E, doğal olarak iki gün önceden, e, öncekine bakacağız. Şimdi burada gördüğünüz gibi vakıf yatırım iki milyon altı yüz seksen altı bin iki yüz doksan beş, e, Bankof sıfır olarak gözüküyor. İş yatırımda iki milyon üç yüz yirmi yedi bin dokuz yüz altmış üç, garantide iki milyon beş yüz on dört bin ne kadar? sıfır kırk altı. Tabi burada Bankof'un sıfır olduğuna değil de şuraya bakacağız. Şuradaki üç milyona bakacağız. Ee, vakıf yatırım toplamda e, ne kadar var? Hemen şöyle göstereyim. üç milyon yetmiş dokuz bin vakıfta var. Bankof'ta da iki milyon sekiz yüz otuz altı var. Üçüncü sırada ise iş yatırım var. iki milyon iki yüz on bin. Sonra garanti geliyor bir milyon beş yüz seksen yedi bin. Bakın en fazla satanlara geldiğimizde burada e, şöyle hemen göstereyim. Yatırım fonları, emeklilik yatırım fonları, yatırım finansman, ünlü menkul değerler. Bakın beş milyon, beş milyon, üç milyon, yani yatırım fonları, emeklilik fonları vesaire burada çıkmış olduğunu görüyoruz. Bakın yukarıdan aşağıya doğru sıraladığınız, sıralandığında öyle gözüküyor. En fazla alış tarafında da vakıf, Bankof, iş yatırım üçlü e, olarak devam ediyor. Bugünkü toplam takasa baktığımızda, yani aracı kurum dağılımına baktığımızda on bir ve yirmi iki arasında bugün dahil e, şöyle bakın alan tarafta vakıf iki milyon dokuz yüz yirmi bir bin, Bankof'ta iki milyon sekiz yüz otuz altı bin olduğunu görüyoruz. Yani e, şu anda en başta vakıf var arkadaşlar. Sonra da Bankof geliyor. E, toplam notlarda bu şekilde. E, bugün zaten <clears throat> en fazla alışın yapıldığı kurum e, Bankof bir milyon ne kadardı? Hemen yirmi ikisine de bakalım. Heh, bugün bugüne ait veriler bunlar. Bugünkü veriye baktığımızda da şuradan şöyle Bankof bir milyon üç yüz yetmiş iki bin almış. Marbaş yüz kırk altı bin almış. Yani aslında bugün en fazla Bankof almış. Bugünü değerlendirdiğimizde Bankof'un alışları var. Toplama baktığımızda da bakın bir milyon üç yüz yetmiş iki bin Bankof'un alışı sadece bugün varken toplama baktığımızda da iki milyon sekiz yüz otuz altı bin alışının olduğunu görüyoruz. Yani ikinci sırada Bankof var. En fazla da e, vakıfta var arkadaşlar. Bilginiz olsun. E, takas verileri bu şekildeydi. Satan tarafta peki e, bugün kim vardı onu gösterelim. Satan tarafta da bugün arkadaşlar A bir Kapital var satan tarafta. En fazla lotu satan bir milyon üç yüz bin e, lot sattı A bir Kapital. Bugün bir milyon yüz bin de lot aldı. E, A bir Kapital tarafında bugün. Daha sonrasında Colendi var. Colendi de bugün üç yüz on bin lot alırken beş yüz elli sekiz bin de lot e, sattı. Yani ne oluyor? Bugün e, dünkü ya da işte şey e, daha önceki lotlarını da sattı. A bir Kapital bugün bir milyon yüz bin aldı. Fakat e, daha önceki bir milyon üç yüz seksen bin lotunu da sattı. E, o yüzden hani A bir Kapital ne yapıyor burada? Trade yapıyor. Şöyle e, on dokuzuna baktığımızda mesela on dokuzunu şu anda söyleyeyim. En fazla burada satış yapan da Bankof'tu. Bankof on dokuzunda Cuma günü ne yaptı? iki milyon lot alırken iki milyon sekiz yüz elli bin lotu da elinden çıkarttı. Aslında sekiz yüz bin civarında bir lotu vardı. Fakat üzerine Cuma günü de ekledi. Bugün de ekledi. Cuma gününün eklemesiyle tavan oldu. Bugünün eklemesiyle de gene tavan oldu. Şimdi Bankof'ta mesela Cuma günü iki milyon aldı ama iki milyon sekiz yüz elli bin sattı. Yani o lotlar hangi güne ait lotlardı? Bankof'un e, Perşembe günü üç milyonluk lotunu Cuma günü sattı. Orada bir kar etti zaten. E, mesela Perşembe günü de aynı şekilde işte e, mesela Cuma günü de aldı. E, bugün de aldı. E, bugün Bankof'un satışlarına baktığımızda ne kadar bir lot e, sattı bugün Bankof? Onu da hemen söyleyeyim size. E, bugün Bankof e, dört yüz yetmiş bin lot sattı sadece arkadaşlar. Bankof sadece bugün dört yüz yetmiş bin lot sattı. E, o da mesela çok fazla trade edememiş Bankof bugün aslında. E, ama e, şurada yazıyor bakın, satım yazıyor. dört yüz yetmiş bin lot yazıyor. A bir Kapital en fazla satandı zaten. Bankof dört yüz yetmiş bin, Marbaş beş yüz otuz bin, beş yüz otuz bin. Yani şu ekrandan aslında anlayabilirsiniz. Aracı kurum dağılımından anlayabilirsiniz. Ee, Bankof bugün gene trade etmiş ama çok fazla etmemiş. Yani aslında üç gün boyunca Bankof trade ediyor. Hem alıyor hem satıyor. Sattıkları bir önceki gün ya da önce, önceki günlerin ait lotlar oluyor. Aldıklarında bir sonraki gün yani bekletmiyor. İlk gün sadece bir Bankof bir hiç lot satmadı. Ondan sonraki günlerde trade etmek amacıyla satıyor. Uzun vadeli beklediğini çok fazla görmedik burada. A bir Kapital de aynı şeyi yapıyor. Ee, şeyde vakıf da yapıyor ama çok fazla yapmıyor. Yani herkes açıkçası Trade ediyor diyebiliriz. E, bir önceki günleri satıp kar ediyorlar. Sonra tekrardan alıyorlar. E, ama Bankof ve e, burada kim? E, vakıf tahtayı işte e, yürütüyor. Onlar almasa, e, alıcı olmasa işte yani satıcı olmasa işte alıcı da olmaz. Alıcı olmasa satıcı da olmaz. E, böyle bir durum söz konusu. Birbirini karşılıyorlar. O yüzden de hisse şu anda gayet güzel fiyatlara e, gelmiş durumda diyebiliriz. Şimdi şöyle tavan tablosunu açtığımızda da e, bugünkü fiyatı şu an sekizinci tavandayız. Fiyatı doksan altı yirmi beş fiyatında. E, doksan altı yirmi beşten de hesap başına ne kadar e, kar ettirmiş? Halka arz fiyatı ne kadardı? kırk beş, e, kırk beş T L'ydi. Şöyle eksi kırk beş dediğimiz zaman elli bir lira yirmi beş kuruş. E, şu anda kar var açıkçası. E, seksen lotu olan bir vatandaş için dört bin yüz T L para kazandırmış. Gayet güzel bir miktar. Evet, durumlar böyle. Bakalım kaç tavan daha gidecek. E, merakla bekliyoruz. Tavan gidecek mi? Yani hisse yüz liraya geldi diyebiliriz. E, yarınki sabah e, bir aksilik olmazsa yine canlı yayında beraber olacağız. E, hissenin tamamıyla şöyle baktığımızda e, lotlar hani çok el değiştirdi. Değiştirmedi değil. Mesela bugün yedi milyon dokuz yüz seksen bir lot satılmış. E, mesela Cuma günü hisse bir kere el değiştirmişti. Daha öncesinde de aynı şekilde kırk beş milyonluk lotlar satılmıştı. Bugün o kadar bir lot oranına sahip değil. E, bundan sonra ne olacağını tabii ki de tahmin edemeyiz. Ama bu saate kadar güzel geldi. Gayet de güzel kazandırdı. Yani şurada e, beş hesabınız olsa yirmi bin lira para kazandırmış oldu. Gayet mükemmel. Yani halka arzlardan kazanmanın tek yöntemi üç beş işte hesaptan girmek oluyor. E onlar da işte akrabanız, anneniz, babanız, işte e, abiniz, kardeşiniz, onlara söyleyeceksiniz, girecekler. E, ya da işte artık bilmiyorum hani kar eden şirketler olur, o etmeyen şirketler olur, orası ayrı tabii ki ama halka arzlardan işte tek hesaptan, işte eşinden, dostundan vesaireden bu şekilde e, yapmak tabii ki de daha faydalı olacak. Evet, video bu kadar. Herkese bol kazançlar. Takas verilerini aktardık. Yarın sabah bir aksilik olmadığı sürece görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlar.